Merhaba arkadaşlar. Kıvanç, ne yapacaksın?
Balonları patlattım.
Rengini söyle. Hangi rengi patlattın?
Bunu.
Adın rengi söyle.
Neyse.
Sarı.
Sarı.
Şimdi.
Kırmızı.
Tamam. Ay. <laughs> Şimdi.
Kırmızı. Mor.
Evet. Oley. Şimdi. Gri.
Yeşil.
Evet. O beyaz. Ay. Hangi renk?
Mavi.
Mavi. Şimdi bekle. Bekle. Şimdi üç, altı tane balonumuz kaldı. Şimdi önce altın pembeyi mi patlatacaksın? Altın sarısını patlat. Evet o.
Patlattım, patlattım.
Evet. Şimdi
Turuncu.
patlat. Ay, eline dikkat et. Pembe. Tutma balonları anneciğim. Mavi.
Patlatamadık.
Neden, ne oldu yine? Heh. Yavaş. O çok yumuşamış o yüzden. Ay. Parmağına dikkat et, tamam mı aşkım? Griyi de patlat. <laughs> Oley. Son altın sarısı.
Bananlar.
Diğer balonlar pijama maskeli olduğu için onları patlatmıyoruz. Hadi arkadaşlarına bay bay yap.
Bay bay, görüşürüz.
Görüşürüz.